Değerli tavşanlar, şimdi ise sizlere hitap etmek üzere Madeni Eşya ve Sanatkarlar Odası BAşkanı Yasin Demirci Beyefendi'yi mikrofona davet ediyorum.
Buranı vatanı için yüreği atan, kahramanlık yolunda, Allah yolunda sevdalı olan, 8 gündür nöbeti bırakmayan halkımız, sizlere şükran borçluyuz. Sağ olun, var olun. Vatanımız için canımızı feda etmeye hazırız. Fetoş denilen zat, pardon olmadı, yanlış oldu. Netanyahu bilsin ki saf Anadolu çocukları senin gibi dinini kullanmıyor. Ülkesini düşmana satmıyor. Ey asrın sahtekarı Lawrence, Haşhaşi, bizler vatanımızı, dinimizi, seçtiğimiz lideri sana yedirmeyeceğiz. Senin gibi İsrail'e otorite demeyeceğiz. Bizim liderimiz dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ey Netanyahu! Ettiğin bedduanın altında kalacaksın. Bu millet, bu esnaf şimdiye kadar hizmet ettiği gibi, sizlere hizmet ettiği gibi, şimdiden sonra da sizlerin hem hizmetkarı hem neferi olmaya devam edeceğiz. Milletimiz bu hain saldırıları, hainlikleri hiçbir zaman unutmayacak. Sen kimsin? Nurculuk kim? Dinini kullandın, milletini kullandın, milletinin çocuklarının beynini yıkadın. Annesine, babasına asi yaptın. Allah senin belanı versin. Ey Netanyahu! Vatan hainlerine, vatan düşmanlarına maşalık yaptın. Vatan evlatlarının öldürtülmesini emrini verdin. Allah senin belanı versin Netanyahu! Senin gibi hainler tarih boyunca hep oldu ve hep olacak ama cezalarını mutlaka bulacak. Sıra şimdi sende Yahudi çocuğu Netanyahu. Allah senin belanı versin. Bizler Başkomutan Recep Tayyip Erdoğan'ın yanındayız, emrindeyiz.
Netanyahu'nun yanında olanlar, Allah rızası için bir düşünün. İsrail'e otorite diyen, Amerikan ajanlarının emrinde olan, dinini kullanan, kendini kendi uşaklığı için insanların katledilmesini emrini veren, sizleri ananıza babanıza asi düşman eden, vatana ihanet eden, isyan eden, sizleri de vatan haini olarak töhmet altında bırakan kişiye cevabını verin. Bu hepimizin de hainidir. Bu haine kimsenin eyvallah etmemesi lazım. Kendimize gelip vatan bizim. Hiç mi hiç düşünmediniz? Ülkemizi Tunus, Cezayir, Libya, Irak ve Suriye gibi olmasını istiyorlar. Piramidin altındaki kardeşlerim, bu vatan bizim. İhanete, vatan hainliğine alet olmayın. Hedefimiz ülkemizi kalkındırmak. Başkomutan Recep Tayyip Erdoğan'ı dünya lideri yapmak. İnşallah olacak. Herhalde bir gün çıkan yeni kahraman haberlerde her gün yeni çıkan kahramanlıklar göğsümüzü kabartırken her gün yeni ihanetleri de duyuyoruz. Bu ihanet şebekelerine vereceğimiz ders burada komutanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın emrettiği güne kadar nöbette duracağız. Emrettiği şekilde hareket edeceğiz. Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'miz için canımız feda olsun. Nöbetimiz her gün devam edecek. Bu olaya kalkışan, bir daha bu olaylara kalkışanlar bilsinler ki bu millet, bu devlet her zaman sizlerin karşısında, sizleri sinek gibi ezecek. Biz esnaf ve esnaf temsilcileri olarak, esnaf odaları olarak sizlerin şimdiye kadar hizmetkarınız olduğumuz gibi şimdiden sonra da neferiniziz. Allah sizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Geceniz mübarek olsun.